Ee, orada süngüller var, hekimhanlar var. Tek veriyoruz böyle.
Benim kömürümü salma, yani kömürü salmasa var.
He.
Ne buna bakabilirim ne de ben.
Niyet versin.
Amin.
Rabbim güç kuvvet versin.
Kurban olduğum Allah'ım.
Ama amcam diyor altmış yıldır doktora götürüyorum getiriyorum ama
Ya ben ha,
Tabii ki bir elimde kırılma var.
hiç incitme istemiyorum.
Şimdi çıplaklar.
yedi yıldır.
Bir oğlumuz var tek. Bizim değil Allah'ın altmış üç yaşında herhalde.
altmış üç yaşında bir oğlan. Köyde Yavşar'da.
Çağırıyor.
Artık o da oğlanlıktan çıkmış artık.
Havaslandım maşallah maşallah.
Onlar hepsi sizin.
İşiniz gücünüz rast gelsin cümlesini.
Hepsi Yeşilyurt'un, bütün halkımızın o eserler.
Cenab-ı Allah'ım kurban olduğum Allah'ım başımızda şeye de şeylik vermeye, işi gücü rastgele ta baştaki o ben hani hiç nerede olsa gelirdi, sesini dinlerdim.
Cumhurbaşkanımıza da dua et. Ablam bu hafta sonu gelecek Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ee, inşallah miting alanına da bekleriz. Biz seni alalım, getirelim.
He vallahi gelir inşallah.
Olmaz mı? Arkadaşlar organize etsinler. Oraya gel inşallah böyle bir kenarda.
He. Biz aynı o gün şeyindesiniz cümleten hepinizin işi rast gelsin yavrularım.
Allah yardımcısı olsun.
Allah razı olsun teyze.
Evet.
Cenab-ı Allah hepiniz bu şeyde dolanıyor, bu şeyin peşinde.
Yeşilyurt Belediyemiz Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz tarafından e, koordine edilen Baştacı projemizin e, bugünkü etkinliği çok farklı ve çok anlamlı. E, ismi de böyle Vefa Buluşması adı altında e, isimlendirildi. E, tabii e, abilerimiz, ablalarımız, e, amcalarımız, teyzelerimiz e, kendi mekanlarında, evlerinde e, yaşıyorlar. E, bizim ekiplerimiz de e, Baştacı projesi kapsamında on beş günde bir e, evlerine uğrayıp onların çeşitli ihtiyaçlarını gideriyorlar, temizliklerini yapıyorlar, evin bakımını, e, bir takım sıkıntılarını, ihtiyaçlarını giderme noktasında kendilerine destek oluyorlar. Aynı zamanda da onlara bir ses, bir nefes anlamında da e, onlarla irtibat halindeler. E, tabii e, dönemsel periyotlarla biz evlerine gidiyoruz. E, onların ihtiyaçlarını, sıkıntılarını gideriyoruz, yardımcı oluyoruz ama e, bugün çok farklı bir etkinlikle e, büyüklerimizle, gün görmüşlerimizle e, beraberiz. E, bu amcalarımızı arkadaşlarımız aldılar. E, Vefa Buluşması kapsamında da Yeşilyurt'un e, çeşitli yerlerinde yapmış olduğumuz parklar, bahçeler, yeşil alanlar, e, müzeler, e, tarım faaliyetleri, e, tarihi ve e, çeşitli böyle restorasyon e, çalışmaları, müzeler gibi Bölgemize kazandırmış olduğumuz eserleri bir güzelce gezdirdiler. Bütün hedefimiz, isteğimiz de bu büyüklerimizin hayır duasını alabilmek.
Teşekkür ederim.
Bunları bir nebze olsun hayatlarını kolaylaştırıp bir nebze olsun onlara katkı sunmak. Rabbim büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin, dualarını daim eylesin.
Sağ olasın, sağ olasın. Başka Allah razı Amin.
Allah sizlerden razı olsun. Ben bu programımıza da bu organizasyona da katıldığınız için hasreten ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, ben de sana teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Allah sizden razı olsun.
Çok memnun, çok memnun kaldık.
Rabbim hayırlı, uzun, sağlıklı ömürler versin.
İşiniz, gücünüz rast gelsin.
Belediyemize de memnunuk. Teşekkürler ederiz. Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin yavrum.
Cenab-ı Allah yardımcılar olsun. Belediyemiz bize sahip çıkıyor. Çok memnun kaldık.
Allah'a şükür işleri, güçleri rast gelsin. Kurban olduğum Allah'ım.
Her şey için Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Çalışmalarınız çok güzel, beğeniyoruz. Allah razı olsun.